Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün de kılıçlarımızı göstereyim istedim. Kılıçlarda bayağı güzel e, değişiklikler, gelişmeler var. Bu kan kırmızı kılıçlarımızı ilk geldiğinde göstermiştim. Şimdi bunları gene değerli bir tür olan L kırk altıların yanına aldım. E, çünkü bunların akvaryuma lepistes koydum. Bir de buraya almamdaki amaç, biliyorsunuz kılıç yavruları genelde doğduktan sonra hemen aşağılara kaçıyor. Böyle bu akvaryumun alt tarafı da bayağı taşlık. L kırk altıları rahat etsin diye böyle dizayn etmiştim. Bu kılıçlar için de uygun olacağını düşünüp iki çiftimi buraya aldım. Bunları özellikle kafese almayı düşünmüyorum. Strese girip e, rahatsız olmalarını istemiyorum. Doğal bir şekilde biraz üresinler. Bir ona bir beş on yavru versinler. Bir o yavruları garanti altına alalım. Ondan sonra kafese almayı planlıyorum. O yüzden şimdilik böyle rahat rahat geziniyorlar. Artemia da verdim. Artemia'ları götürüyorlar. Keyifleri yerinde, renkleri harika. Gözlerine kadar kıpkırmızı balıklar. En ufak bir beyazlık yok balıklarda. Almanya'dan Tahsin abi getirdi sağ olsun bunları. İki çift. Onları da biz de elimizden geldiğince güzelce bakmaya çalışıyoruz. Bir yan akvaryumumuzda vahşi kılıçlarımız var. Onların kendi yavrularım. Tekrardan damızlık hale getirdik. Onları bu akvaryumda üretmeye çalışıyorum. Bir parti yavru aldım. Küçük küçük yavrularımız var. Daha ilk doğumlarını yapmaya başladılar. Yavruyu odaklayamadık. Neyse. Yan altta da bu vahşi kılıçların vaktailleri, yani siyah kuyrukları var. Onlar da gene kendi yavrularım. Onlar da kafesin içinde. İki nesiller. Sadece siyah kuyrukları üretmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse hiç yavruların içinde düz kuyruklu yok. Bütün yavrular siyah kuyruklu. Bu türü de böyle kendimizce saflaştırmaya çalışıyoruz. Burada bir karma kılıç akvaryumumuz var. Şimdi buradakilerin hikayesini anlatayım size. Bakın gene kan kırmızı ay kuyruk bir tane erkeğim kaldı. Bir tane koyu ay kuyruk kaldı, dişi. Bunlar tek tek kaldı elimde. Yani çiftleri olmadığı için bunları üretme şansım yok. Bu vahşi kılıçların da burada genelde e, erkekleri var. Bir tane dişisi var. O kafesin içinden Dışarı çıkıp atlayanlar bunlar sürekli. Yöntemini buldular bir şekilde, sürekli dışarı çıkıyorlar. Ben onları kafesin içine alıyorum. Ertesi gün tekrar dışarıda görüyorum. O yüzden ben de bunları buraya aldım. Böyle bir karma, bakalım ne çıkacak diye deneme kılıç akvaryumu oldu bu. Daha bunlar tam damızlık boya ulaşmadı. Damızlık boya gelince kafesin içine alacağım. Değişik yavrular çıkacaktır. Bakın burada vahşilerin bir tane ay kuyruğu var. Dişi. Bir tane hifin erkek var. Üst yüzgeci uzun. Böyle değişik balıkların bir karması oldu. Böyle üretim denemesi yapacağız. Şu yan tarafa geçince de daha bir karışık akvaryum var. Platilerle kılıçların karışık durduğu bir akvaryum var. Burada açıkçası herhangi bir üretim planım yok ama ileride belki üretmeyi deneriz. Birazcık görsel bir akvaryum yaptım burayı. İşte top showered entler, lepistesler, papağan platiler, böyle yine değişik plati çeşitleri, gromiler, yine cam göz kılıçlar, farklı kılıçlar. Şöyle ribon ve ay kuyruk bir cam göz var. Yarım ibikler var. Dediğim gibi bu akvaryum biraz görsel, tam böyle karşıya karşımda kıpır kıpır bir akvaryum. Ama gene kılıç ağırlıklı. Onun dışında kılıçlarımız nerede var? Çok da fazla kılıç kalmadı açıkçası elimde. Ama olanlar da güzelce bakıp büyütüyoruz. Bunlar tricolor, e, ay kuyruk ribonlardan çıkan yavrulardı. Bayağı damızlık altı olmaya başladılar. Şimdilik meleklerle birlikte takılıyorlar ama e, güzel gelişiyorlar. Bunların kardeşleri de var dışarıda. Onları göstereceğim. altı adet burada var. Sanırım bir on adet falan da dışarıda var, beş beş. Bunlar damızlık olunca hepsini birleştireceğiz. Bir akvaryumda toparlamaya çalışacağız. Az önce gösterdiğim kan kırmızı ribon ay kuyruk erkeğin, yani o neslin yavruları bunlar. Bunlar da yavaş yavaş güzelliklerini göstermeye başladılar. Şöyle ay kuyruk olan balıklar çıkıyor. Yine bu balıkta bakın güzel bir kırmızısı var. Bunlar şimdilik böyle büyüyor. Dışarıda da bir üç dört tane daha bunların yavruları var. Onların da daha sonra akvaryumlarını birleştireceğiz. Bu iç tarafta kılıcımız başka yok. Dışarı çıkalım. Şu bahsettiğim balıkları göstereyim. Tricolor'ların diğer yavruları, kardeşleri.
Bir beş veya altı tane bu akvaryumda olması lazım. Şu anda dört tanesi görünüyor. Hatta bir tane daha var. O böyle heh, arkadan geliyor bakın. Bayağı beyaz ağırlıklı bir balık. Çok hoş bir rengi var. Bir tane de diğer akvaryumda var bundan. Bu kandan böyle güzel bir şey çıktı. Hemen onu da gösterelim. Bunların diğer kardeşleri burada. O bahsettiğim beyaz nerede acaba? Şuradan heh, yukarıda. Şurada bakın, onun gibi beyaz. Üst yüzgeçleri uzun. Farklı bir kan oldular. Bunların biri dişi biri erkek çıksa çok güzel olur. Hemen ayırırım onları valla. Ee, kan kırmızı ay kuyrukların dediğim gibi bir iki tane yavrusu burada. Biri arkada, biri önde. İki tane daha yavru bu akvaryumda var. Onlar da burada büyüsünler, sonra birleştiririz. Bu akvaryumda albino koilerden çıkan böyle değişik değişik yavrular var. Bunları bu akvaryuma toparlamıştım. Öyle mollilerle, neonlarla birlikte takılıyorlar şimdilik. Sonrasında ne yapacağımızı düşünürüz. Açıkçası pek düşünmedim ne yapacağımı. Gene klasik kırmızı, herhangi bir özelliği olmayan kılıçlar. Kendi üretimim hepsi. Ee, karışık bir halde almıştım bunları. Böyle üretip renk renk ayırdım. Ben buraya gelince yem vereceğim diye toplaştılar. Gene ananas kılıçlar. Hepsi kendi yavrum. Bu akvaryumda da bol miktarda kılıç yavrum var. Bunlar bu akvaryumda şimdilik büyüyor. Bunları herhangi bir tekrardan üretme girişiminde bulunmadım. Zaten klasik türler oldukları için her yerde çok rahat bulunuyorlar. Ama benim de ilk yavrularımdı bunlar. Kılıca ilk girişlerim bunlarla olmuştu. O yüzden manevi anlamları oldukları için böyle beslemeye devam ediyoruz. Onun dışında da kılıç. Şurada bir veya iki tane albino beyaz kılıç kaldı. Ama çok da keyifli değiller. Bir tanesi burada. Bu, bu tür olmadı yani. Yapamadık bunu. Zaten çok az doğurdular. Yavrular çok yavaş büyüdü. Onlar da sürekli öldü gitti. Bir tane kalmış hatta burada da. O da kuyruğu kısık zaten. Onun dışında burada Wagtail'lerin böyle burada kalan yavruları var. Burada büyüdü gitti bunlar. Kaç tane varlar açıkçası bilmiyorum. Burada zebra danio'nun içinde yaşıyorlar. Bunlar da gene Vahşi türlerin vak değil yani siyah kuyruklu olanları. Onun dışında da kılıcımız sanırım kalmadı. Şu kan kırmızılarla videoyu sonlandırayım. Çünkü benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Görselleri de şahane. Videoda bile kıpkırmızı kendilerini gösteriyorlar. Şöyle odaklayayım da iyice. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.